Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün C dilinde yıldızlarla eşkenar üçgen çiziminin algoritmasını anlatacağım. Hemen başlayalım. Göstermek için ben yorum satırlarının arasına yapacağım. bir, üç satırlık bir eşkenarım olsun. Bu şekilde üç satırlık olduğu için ben birinci satırıma bir, iki tane boşluk, ikinci satırıma ise bir tane boşluk veriyorum. Bu şekilde tam bir eşkenarım oluyor. Yani benim giriş sayımdan satır sayımı çıkartırsam o kadar boşluk bırakmam gerekiyor. Şimdi değişkenlerimi tanıyalım. Int satırımı i tutsun. Boşluğumu ve yıldızımı j tutsun. J iki işlemi yapacak. Girişimi ise k tutsun. <clears throat> Burada formülleri yazayım. J boşluk için eşittir. Giriş sayısından satır sayısını çıkartırsam bana boşluk sayısını verir. Bu onun formülü. Yıldızımın formülü ise gördüğünüz gibi birinci satırda bir, ikinci satırda ise üç, üçüncü satırda ise beş tane. Yani benim satır sayım ne kadar ise onun iki katının iki katından bir eksi kadar. Şu şekilde söyleyeyim. Eşittir. I çarpı iki katından bir eksik. Buraya gelelim anlatmaya. Tab diyorum. Şimdi birinci satırdayım. Ne olacak? Boşluğum J K, K başta üç. K'nın başlangıç değeri üç. Çünkü ben bunu dışarıdan girdim. Buraya hemen yorum satırı. K'nın başlangıç değeri üç olduğu için üçten biri çıkartırsam iki olur. Tamam. Boşluğumu da bu şekilde yaptım. Yıldız için yıldızımın değeri ne olacak? J eşittir. I kaç? bir. bir çarpı iki eksi bir ne yapar? bir, bir yapar. Yıldızım da bir. İkinci satırıma gelelim. I eşittir iki. Benim satırım iki. üçten iki çıkarsa bir olur. Şurada yerine koydum. üçten iki çıktı. Boşluğum bir. Peki yıldızım ne olacak? İkinci satırda olduğum, olduğum için iki çarpı iki dört. dörtten bir çıkartırsam üç. J eşittir üç. Üçüncü satırıma geliyorum. I eşittir üç. Burada verilen değerleri yazıyorum. Boşluğum kaç olacak o zaman? üçten üç çıkarsa sıfır. Tamam. Yıldızım ne olacak? Üçüncü satırda olduğu için, olduğum için üç çarpı iki altı. altıdan bir çıkartırsam beş. Bu şekilde düzgün bir eşkenar üçgenim olacak. For ile ilk başta satırlarımı yazdıracağım. I birden başlayacak. Şartım ise i küçük eşit k'ya kadar olacak. Şuraya bir yazamadım. K'ya kadar olacak. Yani mesela üç satır girdiği için, giriş üç olduğu için o kadar satır açacak bize. Ve her seferinde artarak gidecek. Buraya geldim. Süslerimi şu şekilde açayım. Şu şekilde de yapabilirim. For diyorum. Satırları yazdıktan sonra boşlukları yazacak bana. Boşluğum birden başlayacak. Yani boşluğum birden başlayacak derken boşluğum ikiden başlayacak. Boşluğumun değeri birden başlayacak. J bir. Şartım ne? J küçük eşit küçük eşit K eksi I olana kadar ne yapsın? Artsın. J artacak. Yani mesela bir, bir ya. bir küçük eşit iki mi? Evet. bir küçük eşit iki olduğu için bana bir tane boşluk bırak. Ondan sonra bir arttır iki. iki küçük eşit iki mi? Evet. Bana iki tane boşluk yap. Bu şekilde bir vermemin sebebi.
Buraya geliyorum. Bir tane daha for açıyorum. Bu for yıldız için. Yıldızımın başlangıç değeri j eşittir bir. J'min şartı ise j küçük eşittir i çarpı iki eksi bir olana kadar artsın. J artı artı. Şurada bir şey unuttum. Boşluğu printf ile yazdıracağım. Printf ile araya bir boşluk bırakarak yazdıracağım. Bunu keseceğim. Bu boşluğu yazdıktan sonra çıkacak buradan. Yıldızı buraya yazdıracak. Yapıştır. Buraya geliyorum. Burada ise yıldızımı yazdırıyorum. Printf yıldız sembolü. Ve her satırı tamamladıktan sonra bir aşağı inmesi için slash n komutunu kullanıyorum. Bu şekilde. Bunu format diyelim. Burada eksiklerimiz k değerini kendimiz belirleyeceğiz. K eşittir üç olsun. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi bir, üç, beş, yedi. Biraz uzun oldu ama en ayrıntılı şekilde anlattığım bu yani.